Bijî berxwedana jinan! Jin, jiyan, azadî! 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 Bijî berxwedana jinan! Bijî berxwedana jinan! Bijî berxwedana jinan! Azadî! Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî!
Daha hızlı lütfen.
Em jin natirsin, hesap dipirsin. Em jin natirsin, hesap dipirsin. Em jin natirsin, hesap dipirsin. Hesap dipirsin. Em jin natirsin, hesap dipirsin. Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî!
Bijî têkoşîna jinan! Bijî têkoşîna jinan! Bijî têkoşîna jinan! Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî! Em jin natirsin, hesap dipirsin. Em jin natirsin, hesap dipirsin. Em jin natirsin, hesap dipirsin. Bijî berxwedana jinan! Bijî berxwedana jinan! Bijî berxwedana jinan! Berxwedana jinan! Kuştina jinan polezî ye. Kuştina jinan birdozî ye. Kuştina jinan birdozî ye. Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî! Em jin dimeşin, erd û ezman dihejin. Em jin dimeşin, erd û ezman dihejin. Em jin dimeşin, erd û Ezman dihejin.
Pardon.
Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî! Bijî berxwedana jinan! Bijî berxwedana jinan! Bijî berxwedana jinan! Bijî berxwedana jinan! Bijî têkoşîna jinan! Bijî têkoşîna jinan! Bijî têkoşîna jinan! Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî! Em jin natirsin, hesap dipirsin. Em jin natirsin, hesap dipirsin. Em jin natirsin, hesap dipirsin. Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, Azadî! Jiyan azadî! Bijî berxwedana jinan! Bijî berxwedana jinan! Bijî berxwedana jinan! Berxwedana jinan! Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî!
Bu adam ayarladık ama.
Bijî têkoşîna jinan! Bijî têkoşîna jinan! Bijî têkoşîna jinan!
Burada mı duruyoruz? Tamam, burada durduk. Araya giriyoruz.
Arkadaşlar, dikkatli olabilir miyiz?
Kur'an yoruldu.
Başkan. Başkan. Bir tek bir işte var varın bersi Ali işte
Tamam, yeter. Yeter, durun.
Oy, sünger de mi yok sende?
Değerli özgür basın emekçileri, sevgili kadın yoldaşlarımız ve toplumsal cinsiyet mücadelesine omuz veren bütün yoldaşlarımız, öncelikle geldiğiniz için hepinize teşekkür ederiz. İktidarın kadın bedenine dair politikalarıyla kadının kapatılmasının bugünün meselesi olmadığı, tarih kadar eski, erkek egemen sistem kadar eski olduğu hepimizin malumu. Ancak kadın mücadelesinin kadim tarihi çok daha eskidir. Bugün gördüğümüz haliyle öncelikle iktidarın İstanbul Sözleşmesi'nden çıkması, ardından toplumsal cinsiyete aykırı 81 ile gönderilen toplumsal cinsiyete aykırı genelge ve kadının doğumunun tartışmaya açılması aslında bu zihniyetin katmerlenmiş halini gözler önüne sermektedir. Biz bu kapsamda bir kez daha inatla ve ısrarla belirtiyoruz ki erkek aklının kadınlar üzerinde söz kurmasına izin vermeyeceğiz. Bu sebeple şimdi DAKAP adına sözcü arkadaşımız, Arzu arkadaşımız basın metnini sizlerle paylaşacak.
Basına ve kamuoyuna. Devletin aile yılı ilanı bir takvim düzenlemesi değil, bir iktidar manifestosudur. Kadını anne, eş, doğuran olarak sınırlamaya çalışan, bedenimize, hayatımıza, kararlarımıza el koymaya amaçlayan ataerkil siyasetin güncel ifadesidir. 2025'i aile yılı ilan eden zihniyet, yalnızca kadınlara ne yapması gerektiğini söylemiyor, kadınları kim olduklarını unutturmaya, onları tekil bir kimliğe hapsetmeye çalışıyor. Bizler biliyoruz ki bu bir tercih değil, politik bir müdahaledir. Erkekler tarafından normal doğum pankartıyla statlara taşınan doğurganlık dayatması, kamusal alanda doğrudan bedenimize çekilmek istenen bir sınırsal çizgidir, sınır çizgisidir. Bu sınırla bizlere yalnızca kadınlara ait olan yaşamlarımızı, kararlarımızı, bedenimizi devlete, erkeğe, aileye zimmetlemeye çalışmak istenmektedir. Çıplak hakikat ise yaşamda başkadır. Doğum hizmetlerinin çöktüğü, kadın doğum uzmanı bulunamayan, ameliyathaneleri işleyemeyen, hastaların yolda doğum yaptığı bölgelerde kadınlara doğum için dayatmak, sağlık hakkını değil, ideolojik denetimin adıdır. Bitlis'te, Şırnak'ta, Adıyaman'da, Van'da kadınların yaşamı riske atılırken kadınların doğurması değil, yaşaması dahi güvence altında değildir. Bu şartlar altında normal doğumu teşvik etmek kadınlara yönelik sistematik ihmalin üzerine çıkma çabasıdır.
Üstelik bu politikalar yalnızca sağlıkla sınırlı değildir. Kadınlara aile yılı gibi uygulamalarla roller dayatılırken yaşamlarımızı hedef alan gerçek tehlikeler görmezden gelinmektedir. Hakikat her gün kadınların erkekler tarafından öldürülmesidir. Hakikat her geçen gün artan kadın cinayetleri, cinsel taciz ve cinsel istismardır. Kadınlar sokakta, iş yerinde, evde, kısacası yaşamın her alanında şiddetin hedefi haline getirilirken, iktidar şiddeti önceleyecek politikalar üretmek yerine bu yaşamımızda kültürünü, bu yok etme kültürünü aile kısıtlamasıyla besliyor. Failler korunuyor, cezalar hafifletiliyor, kadınlar ise susmaya, boyun eğmeye zorlanıyor. Evet, bildiğimiz ve hep söylediğimiz gibi eril iktidar kadının bedenini, emeğini, kimliğini denetleyerek toplumu şekillendirmeye çalışıyor. Kadınları doğurmakla, aileyi büyütmekle görevlendiren bu sistem aynı anda kadınların yoksullaştırmakta, şiddeti görünmez kılmakta ve onları hayattan dışlamaktadır. Ama biz buradayız. Biz bu coğrafyada inkar edilmiş, susturulmak istenen ama susmayan kadınlarız. Anneliği kutsayanlara karşı yaşamı savunuyoruz. Eşitlik istiyor, özgürlük talep ediyoruz. Bizi aileyle, doğurganlıkla sınırlamak isteyen her iktidarın karşısında durduk ve durmaya devam edeceğiz. İktidar vajinal doğumu normal, doğal doğum olarak nitelendirerek adeta kadınları doğum biçimine göre ötekileştirmektedir. Kadınların birçok ayrımcılığın öznesi olduğu günümüzde kadınlara bu ötekileştirme üzerinden bir ayrımcılık daha yüklenmektedir. Kadının doğumu bir propaganda nesnesi haline getirilemez. Kadınlar doğurmak zorunda değildir. Yaşamak, direnmek, değiştirmek hakkına sahiptir. Aile değil, özgürlük idealimizdir. Bedenimiz, kimliğimiz, hayatımız bizimdir. Bizden habersiz ilan edilen hiçbir yıl bizi temsil edemez, etmeyecek. Kadınlar birlikte güçlüdür, mücadelemiz geri döndürülemezdir.
Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî!